Üç çocuğum var. Hayatımı kendimi, evlatlarım, çocuklarımın güvenli, ahlaklı, erdemli bireyler, insanlar olması için yetişmesine adadım. İnsan olma erdemlerinin hepsini öğretmeye çalıştım. İnsan yetiştiren, çok kutsal bulduğum bir meslekte olan öğretmenin emanet ettiğimiz, çocuklarımıza emanet ettiğimiz, hiç arkada kalmadan gözlerimizi bırakıp evlerimize geldiğimiz bir öğretmenin çocuğuma bu derece şiddet uygulaması ve bunu birkaç kere yapması asla asla kabul etmiyorum. Sağlık sorunları olan bir çocuktu. Kalp ritim bozukluğu, okulda birkaç kere bayılmıştı. Aylarca koşturdum ama karşılığında şu anda karşı iftira davasında sanık konumuna düşürüldüm.
Kafama tokat yiyerek bir de saçım çekilerek mağdur kaldım. Ondan önceki gün benim arkadaşımla dışarı çıkmıştım. Tabii o günün öncesi de sınıflar arası kavga etmiştik. Yarın ben okula geldiğimde öğretmenim tarafından darba uğradım. Onun öğretmeni geldi bana hakaretler savundu, diğer kavga ettiğimiz sınıfta öğretmeni. Neden? Çünkü onları ben takip ettim diye biliniyordu. Benle arkadaşım takip etmişiz. Aslında bizim sınıfımdaki diğer çocuklar takip etmiş. Ama onları olaya bile almadılar. Ben gittiğimde Ahmet Turay'la bizi tahtaya kaldırdılar. Gitmesin, çocukları sapık gibi takip etmesin dediler. Ahmet Tura olayı anlattı, yerine oturdu. Bana sordu, sen sapık mısın oğlum, neden takip ediyorsun diye. Ben tam ağzımı açacakken kafa bölgeme tokat attı ve dedi ki şimdi senin ne diyeceğini biliyoruz. 50 tane yalan yalan şeyler söyleyeceksin, bizi kandırmaya çalışacaksın dedi. Sonra gitti beni yerime oturtturdu. Bu salak çocukla bir daha konuşmayın. Siz de bunun gibi mal olursunuz falan dedi. Sonra ben tabii bu hakaretlerin üstüne eve gitmek istedim. Çıkmaya çalışınca kapının oraya doğru koştum. Beni yakaladı orada. Saçımı çekti, yere doğru savurdu. Yerime oturttu. Geri zekalı mal gibi hakaretler devam etti. Eve gittiğimde ise annem zaten dedim polisi arayalım ama annem dedi direkt şeye gitmeye karar verdi. Okula gitmeye karar verdi. Ben de bir şey demedim. Sadece yanına gittim. Öğretmenler gününde dayak yedim. Mağdurum ve şikayetçiyim. Darp raporu aldıktan sonra zaten direkt karakola götürüldük. Çocuğun gitmiş kafasını şeye vurdurmuş. Tahtaya vurmuş. Sonra rehberlik falan ikna etmeye çalışmış annesi merdivenden düştü falan diye. Gitmiş çocuk annesi akşam üstünü giydirirken temizlerken ağzındaki kanı burnunu itiraf etmiş annesine. Şikayetimi geri çekmek için ikna etmeye çalıştılar. Çok kötü hissettim. Bütün sınıfın ortasında dayak yemek, bütün arkadaşlarımın ortasında mağdur kalmak bana çok kötü geldi.
Oğlum eve ağlayarak geldi. Anne, okulda çok kötü dayak yedim öğretmenimden, gelmelisin dedi.
Okul yönetimiyle görüşmek için oğlumu da alıp gittiğimde okul yönetiminde müdür beyi okulda bulamadım. 4. kattan indim. Müdür yardımcısını da bulamadım. Alt kata sınıfa oğlumun kapısı katına indiğimde oğlumun sınıfının koridor önünde 20 küsür öğretmen ve müdür yardımcısını gördüm. Hocam ne oluyor burada? Oğlum neden dayak yemiş? Bana bir açıklama yapmalısınız. Neden? Suçu neymiş? Ya da nasıl dövmüş? Yetkili öğretmeni karşımda cevap istiyorum dedim. Yok öyle bir şey dedi. Oğlun uyduruyor dedi. İftira atıyor oğlun dedi. Böyle bir şey yok dedi. O zaman dedim bu kapının sınıfın önündeki bu hazırlık ne? Bu tedbir ne dedim. Çocuk dayak yedikmediyse öğretmen bana bir cevap versin dedim. Tabii çok üzgündüm. Ağlayarak soruyordum bunları. Baktım ki olayı kapatmanın derdindeler. Polis istiyorum, polis istiyorum diye böyle yüksek sesle biraz da tabii ki öfkeliydim. Mağdur edilmiş bir çocuğun annesiyim. Polis istiyorum diye birkaç kere bağırınca hiç polis de çağırmaya niyetleri yoktu. Ben astım ilacı kullanan rahatsızlığım, ilacımı da almadığım için orada tıkandım. Yerde merdivenin üstünde fenalık geçirmeye başladım. Bir veli bana su vermiş ve ben polis eşliğinde polis geldi. Çocuğumun darp raporu için, şikayet adli sürecin başlaması için, adalet aramak için adliyeye gittim. Çocuk ikinci gün olmuş, üçüncü gün olmuştu. Okula gitmesi gerekiyor. Korkuyor, ağlıyor, gönderemiyorum. Anne ya gene döverse diye. Müdürü aradım, okul müdürünü. Hocam çocuğu okula göndermem lazım, dersten geri kalıyor dedim. Nasıl olacak dedim. Onu öğretmenimize dedi şikayet etmeden önce düşünecektin dedi. Şikayetini geri çek, sorun kalksın dedi bana. Hayır dedim, adalet arayışına devam edeceğim. Çocuğum dedim yaşadığı şeyin bedelini başka çocuklara da yaşatmayacak. Çünkü o olay günü saat 9.30'da kapıma gelen bir bayan üniversite hocası, Kocaeli Üniversitesi profesörü olduğunu, geçen sene bu zamanlar, geçen sene bu tarihlere yakın kendi yeğeninin de o sınıfta öğretmeni tarafından suratını tahtaya yapıştırarak burnunun kanatıldığını, burnunun çatlatıldığını söyledi. Okul müdürü tarafından tehdit edildim. Sen burada teksin, öğretmenimizin şikayetini çekeceksin, sana harcattırmayız, yükselttirme kendine bizi, şöyle yaparız, böyle yaparız, davanı çekeceksin diye çok tehdit aldım. Tüm bu mağduriyetleri yaşadım, bir tehditler aldım. Okul müdürü bana dedi ki o davayı çekmezsen biz de sana deriz ki Geldi okul kapısını kırdı, işte öğretmeni tehdit etti, hakaretler etti. Dedi sen dedi ispatlayamazsın bunu ama biz ispatlarız. Ben de onlara okulun tam sınıfımın tepesinde kamera var. Öyle bir iftira atamazsınız. Çocuğun dayak yediği günde o kamera çekmiştir. Benim o kapılara gelip bağırıp çağırıp tehdit etmediğimi, sadece yerlerde ağlayıp bayıldığımı, düştüğümü de görecektir o kameradan dedim, izleyen yetkililer dediğimde. Kameralar o gün dedi bozuktu dedi, bir kere dedi çekmiyordu dedi. Ne hikmetse geçen seneki çocuğun dayak yediğinde de o kameralar çekmiyormuş. O anneye de aynı şeyler söylenmiş. Çok yıpratıcı bir süreçti. Psikolojimiz bozuldu. Oğlum okuldan korkmaya, okula gitmemek için her gün ağlayarak zorla okula yalvarıp gönderiyordum. Okul dediğimiz bir kurumun bir anneye destek olması gerekirken o çocuğun eğitimini ve annenin yaşantısını öyle bir çıkmaza, öyle bir kahra soktular ki ve ben dün duruşmada iftira davası açmışlar, okulda kapı kırmışım, öğretmeni görevinden attıracağım diye tehdit etmişim. Sanık sandalyesine ben oturtturuldum. Çok, çok yıprandım. Adalet istiyorum. Tek istediğim benim oğlum gibi bunu bir başka bir çocuk yaşamasın. Benim yaşadıklarımı hiçbir anne hak etmiyor yaşamasın. Hepsi beraber böyle bir olay yok. Senin oğlun uyduruyor. Tam tersi sen geldin, sen saldırdın, sen şey yaptın, okulumuza böyle öğretmene saldırdın diye iftira atıyorlar. Yıpratma politikası, caydırma politikası. Evet, çok yıprandım ama vazgeçmeyeceğim. Bir daha başka bir çocuğa da bunu yaşatmasın delil yetersizliğinden dolayı demişler. Sanık kürsüsüne dün oturtturuldum. Sadece çocuğumun adaleti için vazgeçmeyeceğim. Adalet arayışımdan vazgeçmeyeceğim. O sanık sandalyesinde çocuğun hakkını, adaletini, orada olmayı hak etmediğimin üzüntüsünü yaşıyorum. Ve bunca olay yaşamış çocuğumun adaleti alamamasına üzülüyorum. Çünkü bu üçüncü vaka. Hiperaktif oğlum özel kendi o döven öğretmeninden de destek eğitim alıyordu. %40 raporluydu. Çocuğumun en ufak bir üzüntüde ya da bir heyecanda bile kalp ritim bozukluğu var. Kaç kere okulda bayılmış. Çocuğun rahatsız olduğunu da biliyorlar. Raporlu olduğunu da biliyorlar. Ama buna rağmen sınıfında bu öğretmen raporlu bir çocuk istemediği için bu taktikle sınıftan diğer geçen seneki çocuğu da böyle atmış.